Değerlendiriyor.
Evet.
Buradan taşındı olarak bu jandarmanın açıklaması. Burası da Muhammed'in bulunduğu bina. Aradaki mesafe sadece seksen santim.
Metre.
Bir seksen santimi gösterelim. Ortalama şu kadar mı? Ne kadar?
Metre metre bence.
Gelin. seksen pardon metre.
Metre.
Metre. Yanlış söylediniz siz. <laughs> Bu yani nereye kadardır ortalama? Santim değil arkadaşlar, metre.
Şöyle aslında bahçe kapısıyla ölçtüğümüz takdirde.
seksen, çok uzundur.
Şimdi hocam seksen metre ne kadar bir alan?
Şimdi yani burası on metre.
Burası kaç metredir? Şuradan şuraya. Bu, bu, bu o kadarı ölçmez.
on metre.
Ölçmez.
on metre de şöyle söyleyeyim. Orası sanırım bahçe kapısıyla, yani bahçe kapısıyla e, aradaki mesafe değil.
Ne kadar yürüme mesafesi?
E, çocuğun öldürüldüğü düşünülen yer ile,
Şurası. Bak arka kapıyla şurası arası.
evet. Yani arka kapısı dediğim yer, yani şunu düşünüyor aslında e, jandarma ve savcılık. Bu çocuğun başına evde bir şey geldi, evin yakınlarında. Hatta şöyle bir beyan var. Bakın saat yirmi iki otuz civarında e, çocuklar, Hüsnü Gül'ün çocukları diyor ki annem e, ineğin kaybolduğunu söyleyerek televizyonun sesini sonuna kadar açtı ve dışarı çıktı. Bakın bu saatlerde olan bir şey.
Hı hı.
Evet. Yani bu şuna delalet. Sen televizyonun sesini niye sonuna kadar açarsın? Ve inek de kaybolmamış bu arada. Bu evin içerisinde bir yerde banyoda başına bir şey geldiği düşünülerek hazırlanmış bir senaryonun krokisidir.
Hı hı. Evet, yani jandarma böyle değerlendiriyor Mehmet Bey. Nasıl düşünüyor? Ee, şöyle diyor, burada arkada D N A var, buradan çocuk taşındı. Burada seksen metre mesafe olan binanın içine koyulduğu düşünüyor. Bu da neden iki tane şeyden düşünüyor. Bir D N A'dan, iki e, Muhammed'in tüm yüzü aslında e, delici aletle yaralanmış. Ama burada bulunan kan o kanla uyumlu değil. Yani başka yerde kanı dökülmüş ve yani başka şekilde akmış ve buraya artık farklı şekilde sonradan getirilmiş olarak düşünülüyor.
Nasıl oradan değişik çıkıyor, oradan da öyle başka kan çıkıyor Mert'e. İkisi uymuyor mu?
Esra Hanım.
Şu uymuyor. Mesela e, maktulü diyelim ki burada yerde öldürdüğünüzde ona göre kan birikintisi olmalı. Orada o kadar e, akacak kadar kan bulunmamış.
Yani o metruk binada öldürülmemiş.
Ha, öyle diye düşünülüyor. Oradan başka yerde öldürülüp oraya taşındığı düşünülüyor.
Tamam.
Çünkü yerde yeterli kan yok. O kadar vücudunda açılan yaralar kadar kan yok.
Peki o da öldürüldüğünden, o Hüsnü Gül'ün evinden o kadar D N A şey yaptılar mı? Hala da bir şey bulunamamış mı?
Var. Var.
Var.
Var, D N A var.
Nerede var biliyor musunuz? Hüsnü Gül'ün banyosunda Veysi'nin D N A'sı var.
D N A'sı var.
Ya
Veysini.
Lavabosunda, banyosunda.
Veysi'nin.
Peki çocuğunla kanıyla merde orada merde bir bağı oluyor mu?
Hüsnü Gül'ün banyosunda. Tabii. Var, bağı da var.
Bir de ben bir şey sorabilir
Yani
Hatta sana sana
miyim?
aynı gün, aynı gece.
sana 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 bir tane daha söyleyeyim.
Evet.
Yani bunu duygusal yaklaşma bir olaya. Senin evladın gitmiş.
Evet.
Katili kimse o çıksın.
Ben zaten onu diyorum Avukat Bey.
Bak sana bir tane daha söyleyeyim.
Ben demiyorum ki Serkan'la ikisi bir oluyor.
Çocuğun, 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 çocuğun,
Bir konuşsun ki ben cevabını vereyim.
Tamam, ben konuşacağım.
Aşını söyle.
çocuğun D N A'sı başka nerede çıkmış biliyor musun?
Doğru.
Veysi'nin motosikletinin sağ tutamacında. Bir de orada çıkmış. Haberin var mı bundan?
Peki devlet şu ana kadar
Şu an araştırıyor Yargıtay'da.
Bak araştırılıyor.
yargılanmış, buna bu ceza buna gelmiş.
Mehmet Bey ona da
Araştırılıyor.
Peki onlara
gelebilir.
Sen ona takılmış kalmış.
niye mertebe gelmiyor, gelip de söylemiyor bu budur, böyledir.
Evet. Mehmet Bey hepsi dosya.
Yani sadece biz bunlarla yüzleşiyoruz, kavga ediyoruz. Kaç kere kavga etmişiz?
Evet.
Ne
Hiçbir
Ama bir
kavgası be?
kavga etmemişiz.
dakika.
Olmamışız.
<laughs> Yalan söylüyorsun.
Bak şimdi dur bir saniye.
Biz hiçbir şekilde kavga etmemişiz.
Ben Mersin'de neye geldim? Ben Mersin'de neye geldim?
Hiçbir, hiçbir şekilde kavga etmemişiz.
Dur bir saniye. E niye ben Mersin'den geldim kavga ettik?
Ben, ben
Ya şunu bunu bırak sen.
Yok bırakma.
Hani Esra Hanım sana anlatıyor ya.
Bak orada bizim orada şeyimiz var. Ee, konuşmamız vardır.
Hı.
İfademiz vardır. Bak benim silahımı aldılar.
ha sen sen Esat Dümez'i mi diyorsun?
Silahım karakoldadır. Vermediler.
Bir dakika.
Niye dur sen?
Şimdi bir dakika.
Siz
Bu kadar konuşmuşken
Sen dedin ki
tabii ha
Hüsnü Gül Hanım bir
husumetimiz yok. Niye bunu söylüyorsun şimdi?
müsibetimiz yoktur.
saniye. Bir saniye.
Müsibet bundan itibaren olmuş.
Mehmet Bey.
Ha şimdi eğer bu kan orada çıkmışsa o siz zavallıysanız eyvallah ben derim ki yani buyurun.
Mehmet Bey bunların hepsinin cevabı var. Mehmet Bey beni duyuyor musunuz? Bunların hepsinin cevabı var ama Hüsnü Gül Hanım şimdi bizim ekranımızda yayına bağlanacak. Yanında da dayı Şeymuz var. Diğer dayı Veysi Bey değil. Şeymuz dayı var. Merhabalar Hüsnü Gül Hanım. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş geldin.
Sizin de başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi tabii birçok şey konuşuyoruz. Serhat da yargılanıyor. Siz de şüpheli bulunmuştunuz bu dava dosyasında. Şimdi öncelikle şunu soralım. Neden e, sizce bu arka bahçedeki kapının içerisinde Muhammed'in kanı vardır? Sizin evin bahçede.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Zaten yeğenim her zaman bizim evimizdeydi. Orada tendirim vardı. Ekmek de yapıyordum. Ben oyla çocuklarım orada oynuyorlardı. Dizi kanamış olabilir, burnu. Yani o kapıda çıkıp geliyorlardı ekmek yapana kadar. Yani o altı ay, dört ay önce e, mor ışıkla bulunan bir kandı. O kandan dolayı beni suçluyorlar.
Hı hı. Ama dosyada onun eski kan olduğunu değil yeni bir kan diyorlar ve suyla karışmış. Hani eski kanla yeni kan ayırt ediliyor ya. Eski,
Valla bana böyle söylediler yani. İfadeyi okunca böyle söylediler. Ne söyle zaman.
hı hı. Eski bir kan değil. Peki Hüsnü Gül Hanım baştan başlarsak siz o gün Muhammed'le evinize doğru gittiniz. Yani Muhammed'i evinize bıraktınız. Bir anlatır mısınız orayı?
Bunu ben saati bilmiyorum ama gittiğim geldiğim saatte zaten fotoğraflar çekilmiş, nerede olduğumu videolarımız var. Size hepsini şimdi gönderebiliriz. Yani ben saat saati bilmiyorum.
Yok yok ben tamam siz seçile verin onları.
Ben saat saatini bilmiyorum ama onlar bizim evdeydiler. Buradan çıkmışlar, ben daha bilmiyorum.
Sizin eve kaçta gittiniz siz? <clears throat>
Onlar bizim evde kaldılar. Ben tekrar e, kayınvalidelerim, misafirlerin yanına döndüm ben.
Kayınvalidenizin evine gittiniz. Evde kim kim kaldı bu çocuklar? Muhammed vardı.
Muhammed Veli vardı, Siyaben vardı, Hasan vardı. İlk başta bunlar üçü vardı.
Hasan vardı. Üçü de aynı yaşlardalar mı?
Yaşlarda.
Peki onlar evdeyken Ömer eve geldi mi?
Ömer.
O evde yoktu. O da bizim orada misafirlerin
E, dün de diyordum e, değildi.
Ama Ömer eve geldi, banyo yaptı ya ineklere yem verdiği için.
yanındaydı. Tamam, Hasan öyle Hamza gelmişlerdi. Sonra tekrardan misafirlerin yanına geldi. Bizim orada oturuyorlardı. Oradaydı. Onlar da bizim yanımızdaydı. Fotoğrafta onlar da var.
O daha geç, Ömer daha
Esra Hanım.
Yani Ömer o gece evde yok muydu?
geç, Ömer daha geç saate gitti eve.
Şehmuz Bey kaçta gitti Ömer eve?
Ömer'in Efendim e, merhabalar öncelikle, hayırlı programlar.
Merhabalar. Teşekkürler.
Ömer'in ifadesi, beyanı da apaçık ortada olduğu gibi Ömer e, tam olarak saati e, hatırlamıyorum.
O da fotoğrafta var.
Saat e, dokuzla on arası falan ineği, ineğe yem vermeye gidiyor.
Fotoğrafta.
Ondan sonra e, zaten o zaman ergenlik çağında olduğu için biraz daha titizdi. Duş almayı çok severdi. Hemen üstü hafiften bir pislendiği için hemen çıkıyor. Apar, bir şeyle duş alıyor. Ondan sonra çıkıyor. Geri Mehmet eniştemlerin evine geçiyor.
Yok, ilk önce sizin eve geldi. Hatta Kadriye ona şakalaştı. Hemen ne yakışıklı dedi.
Tamam, bize geçti ve Mehmet eniştemlere geçti. Sonuç itibariyle evden çıktı.
Evet.
Öncesinde öncesinde bu maktul Muhammed Bey ile ilgili bir bilye olayı vardı. Ee, Muhammed Bey, evet.
Evet, bilye olayı var. Bilye için kavga ediyorlar.
Evet, bunu Ömer bana bizzat anlattı. Amca dedi, e, kavga etmemişlerdi. Muhammed Bey demiş ki bana bilye ver. Ömer de demiş ki e, senin bilyelerin bende değil. Eniştem de konuya dahil olmuş. Demiş ki Ömer e, bilye varsa ver. Çocuktur sonuçta. Hani onun olmasa dahi ver.
Evet, Mehmet Bey demiş ki ver demiş bilyeleri.
Gönlü hoş olsun. Ömer de demiş ki tamam dayı, ben onu şimdi götüreceğim, bilyeleri vereceğim. Ömer'in bilyeleri evde zaten. Gidiyorlar birlikte eve. Bilyelerini takdim ediyor Muhammed Veli'ye. Ondan sonra zaten çıkıyor.
Peki bu Muhammed
Hamza'yla birlikte.
Hamza,
ölmeden ölmeden ne kadar zaman önce oluyor bu olay?
bu olay yem vermeden önce herhalde e, yenge, yenge eve gitmeden önce önceydi.
O gün, aynı gün oluyor yani, değil mi?
Yani bu akşamüstüydü.
Akşamüstü, aynı gün akşamüstü bilye olayı yaşanıyor.
Aynen. Aynen. Ondan sonra e, zaten e, ondan sonra Muhammed Veli
Siyahla eve bize geliyorlar.
Siyabent'le e, bize geliyorlar. Sonra tekrardan evden ayrılıyorlar. Hasan'la birlikte, Siyabent'le birlikte onlar tamam en son ama en son size geliyorlar.
Yok, Hasan evde kalıyor.
O sırada Ömer de bizde zaten. Ondan sonra Muhammed Veli e, anlaşılacağı gibi ortadan kayboluyor. Kaybolduğu sırada Ömer eve geliyor, tekrardan ineğe yem veriyor. Ondan sonra duşunu alıyor, tekrardan evden çıkıyor.
Şimdi ben size bir araştırma tutanağı e, okuyacağım ama şimdi size sorayım dayı ve hala olarak. Siz e, Muhammed'i kimin öldürdüğüne inanıyorsunuz?
Şimdi elimizdeki var olan bulgu ve kanıtlara dayanaraktan ve tabii e, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Demokrat, demokrasiyle ve adaletle yönetilen bir ülkedeyiz. E, bulgular neticesinde bizimkilere dair herhangi somut bir delile ulaşılmamış diye hitap ediliyor raporlarda. Elimizde kriminal sonuçları var. E, o saatte saat dokuz
Peki kim öldürdü size göre?
yirmiden tutun saat on buçuğa kadar farklı karelerde, farklı zaman dilimlerinde çekilmiş video ve fotoğraf kareleri var efendim. Ee, onun için benim içim rahat. Ailemin, ailemin fertleri e, bakımından.
Yani sizce Serhat mı öldürdü? Onu sormak istiyorum.
Ama Serhat'ın Serhat'ın birçok D N A'sı çıkmış çocuğun üzerinde ve ben Serhat'a şunu sormak istiyorum.
Çocuğun üzerinde bulunmamış.
Ben Serhat'a şunu sormak istiyorum.
Yalan söylüyorsun burada.
Serhat o gece kahveden hani yapmadığını varsayarsak, Serhat'ın böyle bir cinayet e, yapmadığını varsayarsak, Serhat o gece o kahveden çıktı efendim.
Hı hı.
Dediği gibi annesinin yanına gidecekti Erhan Gültekin'in evine. Efendim Erhan Gültekin'in evi, size krokiyi de çizdirebilirim, anlatabilirim. O maktul evin, şey metruk evin olduğu girişte değil yolu. Yolu apayrı bir yerde. O çocuk, o, o adam o metruk binaya neden gitti o saatte?
Hayır. Söyle Serhat diyor ki senin yolun orası değil, sen niye oraya gittin diyor.
A- abla zaten mesela olaydan önce mesela altı beş sene önce zaten bizim evimiz de o şeydeydi. Mesela o yüz yürü
Olabilir. Bu senin evinle ilgili bir şey
Sesini yükseltsene Serhat konuşurken.
Sen bir kesme konuşmasını.
değil. Senin evin ayrı
bir,
O seni dinledi.
bir şey, Erhan Gültekin'in evi ayrı bir şey. Sizin yollarınız farklı.
biz bir dakika bir dakika sana anlatayım. Bir dakika. Bir, ben o yolu kullanıyorum abla.
Hı hı. Serhat'ın yüzünü görmüyorum.
Mesela hep o yoldan gidip geldiğimde de mesela iki, iki yol var orada abla.
Kamerayı göstersenize. Hı hı.
Mesela Evrim